Sevgili Mersinliler, değerli basın mensupları, hepinizi en içten sevgi ve saygılarımla bugün bu mübarek Ramazan Bayramı dolayısıyla en içtenlikle kutluyor ve sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlarım, hepimiz bu iktidarın artık yasa dışı, hukuk dışı yöntemlerle ülkeyi yönettiğini biliyoruz. Bu iktidarın baskıcı yönetimine karşı yapılacak en güzel şey, Hacı Bektaş Veli'nin özgün sözleriyle bir olalım, birlik olalım, beraber olalım, iri olalım ve diri olalım. Biz Cumhuriyet Halk Partililer olarak bir olmak, iri olmak ve diri olmak zorundayız. Bu iktidara karşı en büyük mücadele aracının bu olduğuna inanıyor. Hepinizi en derin sevgi ve